Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte MEBBİS'te geçici görev yolluğu nasıl yapılır ve nasıl hesaplanır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Yolluk ödemesi yapabilmeniz için kurs veya seminerin valilik veya kaymakamlık olunun bulunması ve olur da yolluk ve yevmiyenin kurum bütçesinden ödenmesi ibaresinin bulunması gerekmektedir. Bu yolla birlikte kurs veya seminere katıldığınızı kanıtlayan bir imza sürkelenin bulunması şarttır. Geçici görev yolluğunda yine mebbis üzerindeki ödemeler kısmından, hak edişler kısmından gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.